Evet. Şimdi oraya ulaşmak için tek yapmam gereken şu asit gölünden geçmek. Buradan nasıl geçeceğim? En iyisi süper mega zıplama özelliğimi açayım. Abi de görünmezliğimi açayım. Görünmezlik. Süper mega zıplama gücü. Allahu Ekber. Galiba geçeceğim. Evet, başaracağım. Oh hayır, galiba başaracağım. Evet. Lan ne oluyor? Abo. Ah kafam. Kafamı çok pis vurdum. Lan burada ne yapıyor bunlar? Bir dakika bir dakika. Oğlum bu meyveler ne? Siz burada ne yapıyorsunuz? Efendimiz bize çok kızar. Acaba ilk hangi deneyden başlasak? Ben de bilmiyorum. Lan bu cesetler, kanlar ne? Siz burada ne yapıyorsunuz? Abi bir dakika. Bir şey diyemem, beni duyamazlar, dur. İlk önce balkabağından yapmaya başlayalım deneyleri. Olur, iyi bir başlangıç. Ne yapacaklar ki bu balkabağıyla? Balkabağı parçalandı. Bir tane karpuzla yapacağız. Karpuz da parçalandı. Lan oğlum. Elma ile yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Başladı şu makineyi. Makine başladı. Bir şey diyeceğim. Kötü bir şey olmaz değil mi? Olmaz. Sen bana güven. Lan. Vay canına. Evet. Deneylerim bunu gösterdi. Şimdi sen bunu mahkum et ve patrona göstereceğiz. Tabii ki de. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben konuşmayı nereden biliyorum? Ben de neyim? Aa, buraya gel küçük şey. Şurada bekle. Şimdi ejderha meyvesi. Evet. Ejderha meyvesini yesek. Hiç görmedim çünkü hayatımda. İşine bak. Başladı.
Lan oğlum, bunlar bunu nasıl yapıyor? Bu işi durdurmalıyım. Bir dakika. Nasıl? Gerçekten oluşuyorlar. Ah, neyim ben? Ah, buraya gel. Neyim ben diye soracak mı hepiniz? Aa, makine nasıl hareket ediyor? Aa, makine kim hareket ettirdi? Deprem olmuştur, boş ver. Neyse, sıra kaktüs ve mısırda. Hayır hayır. Onların mahkum olmasına izin veremem. Umarım asit gölüne atmamışımdır. Atmışımdır. Evet. Diğerleri nerede? Bir dakika. Diğerleri yok. Nasıl yok ya? Bilmiyorum. Neyse, onları sen onları yine koy bakayım, ne olacak onu da merak ettim. Hayır, bizi koymayın. Aa, burası nere? Lütfen. Lütfen, hayır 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 hayır. Ah. Merhaba kardeşim. Merhaba. Ben ayağa kalksam. Ah. Ben de ayağa kalkayım bir dakika. Hah. İyiyiz biz böyle. İyi misiniz? Tamam. Çünkü birazdan iyi olacağınızı olmayacağınızı bilmiyoruz. <laughs> Ne olacağını ben de merak ettim ha. Aa, ne oluyor? Aa, kayboldular. Vay. Kayıp mı oldular? Yani ortadan mı? Şimdi siz görürsünüz. Ama arkandaki masa mı hareket etti Necmettin? Yo, arkamdaki masa nasıl hareket etsin? Manyetik güçler açıldı. Lan ne oluyor? Lan o lan. Ah ah. Lan oğlum, sen oraya nasıl girdin? Çık oradan. Aa. Lan ne oluyor bana da? Aa, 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 biz neden girdik buraya? Şimdi göreceksiniz. Bakın, o bir başlamış bir testere. Şimdi bunu oraya atayım mı? Lan bu hapishaneden kaçan mahkum. Ve bu testereyi eğer bunun içine atarsam ne olacak? Aa. Tavşan kostümü mü giyiyormuşsun? <laughs> Çok aptalca. Özellikle sen kesileceksin. Ne kesilmesi ya? Patron, sen görmedin mi? Neyi? Oh hayır hayır hayır. Lütfen yalvarıyorum sana, bunu yapma. Niye? Aa! Ha, ne oluyor? Ben çıkmalıyım. Çıkmalıyım. Aa!
Demek öyle çıkacaksın ha, al sana. Siz iyice parçalanın. Ha ha ha. Bunu siz istemiştiniz. Hepiniz böyle olacaksınız. Hepiniz. Lan. Oğlum bana niye geliyorsun? Bak sen al bunu kes. Hayır. Ah. Sıyırdım. Bunu kim kontrol ediyor ama? Şimdi şunu başlatalım bakalım neler yaşanacak. Sürpriz. Taka taka tam. Artık kim bilir neredeler. Ha. Ha ha. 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 Ya gülmeyi de sevmiyorum ya. O kadar güzel bir şey değil. Bir dakika. Ayağım. Aa, ayağım. Ayağım ters döndü. Aa, aa. Aa, ayağım. İmdat. Ayağımı çok kötü burktum. Aa. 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 Ya ayağımı iyileştirdim. Kıyafetlerimi çıkardım. Geldiğim yere bak ya. Neyse. Bir dakika o DBB işçileri mi? Bir dakika. Şşt, bize bak. Sen o ölmeden önce son lafın ne? Şey, beni öldürmeyin. Gerçekten son lafım bu mu? Evet. Hayır, son lafım şey. Kes. Gebertelim şunu. Sıkayım mı? Hayır, sıkma. Patron bacağına sıkmamızı istedi. Ona işkence yapıp öldürecekmiş. Ah! Ah! Ah, ne yaptın sen? Haha. Şunu yakalayın. Ah! Oh, seni var ya. Üstümüze geliyor. Ah! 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 Ah, gerçekten diyorum. Ah! Vallahi patronu götürün beni. En azından o daha iyi yapar. Neyi yapar ha? Patronu götürelim mi yoksa seni buracıkta taramaya devam mı edelim? Vallahi taramaya devam etseniz güzel olur. Ya şaka yaptım, şaka şaka. Şunu taşıyayım, patrona götürün.